Abim bize 3 gün boyunca PlayStation yasağı verdi. Videoyu sonuna kadar izleyin ve sebebini öğrenin. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Adidas Modu 2 çekiyoruz. Ve yanımda Yavuz var. Yavuz hoş geldin.
Merhaba. Burası neresi lan?
<laughs> Adidas Modu.
Bu ne lan? Oğlum bu ne? Ben neredeyim?
Adidas modundasın.
Hatta bu ne lan? Keko'ya döndük.
<laughs>
Evet.
Bugün sizden istediğim şey ölmeden, Adidas modunda ölmeden çok güzel bir ev yapmanız.
Tamam.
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 Yazlık istiyorum.
Tamam.
Tamam.
Hazır yaz.
Evet.
Çok sıcak havalar. Bana güzel deniz kenarında bir yazlık yapın.
Evet.
Ve başladı.
Havalar çok sıcakken herkes evde pişiyor. Herkes dondurma istiyor.
Ekin ben karşıdaki odunları mı alsam?
Sen git karşıdaki odunları al, ben bunu alırım.
Tamam alayım.
Sen bana diyorsun da yap diye kendin yapmışsın.
Tamamdır.
Benim şu an bir tane fidanım oldu, gidip bunu ekerim. O etrafta şey yok, ağaç yok. Heh, tamam.
Ekin odun.
Ağaç yok. Aa, kaplumbağa. Merhaba, ne söylemek istersin?
Bence biriniz koyun arayın, yoksa gece öleceksiniz.
Tamam.
Ben gideceğim.
Selamünaleyküm. Adadayız, koyunu nereden bulacağız?
Ve eğer bana güzel bir ev yapmadan ölürseniz
Tilki tilki. Oyun biter.
size 3 gün PlayStation konsolunu yasaklayacağım. Oyun oynayamayacaksınız.
Evet. <laughs> Yavuz dikkatli ol.
Ekin bir bana tekne yapabilir misin? Ben uğraşıyorum oğlum.
Odunum yok. Daha yeni odun kırıyorum, hala tekne yapabilir misin?
Olmuyor ki. Bak her yere girdim.
Çubuk yapman lazım.
Tamam. Çubuğu, kürek yapmamız lazım. Kürek 2 tane var.
Kürek ve şey yapman lazım. Kürek yapman lazım. Bir de odun olsun yeter.
Tamam o da 16 tane odun var.
Ben yaparım ya. Boş ver. Ne olacak? Sen yaptın.
Ekin ben. Evet.
Dur ben de geliyorum, bekle.
Oha. Ekin küreğim gitmedi.
Küreğin gitmez tabii.
Ekin bir gel sana kürek vereyim. Sen cam için buraları.
Neredesin? Heh, ver.
Ben burada. Gel.
Ha, bu benim yardımcımmış, pardon. Neredesin? Ben ya sen Allah'ım ya Rabbim 3 metreye gitmiş bana gel diyor.
Gel burada. Al.
Bu arada set home yapın. Yeriniz, eviniz belli olsun uzağa giderseniz.
Evet, bir dakika ben de yapayım.
Nasıl yapacağız?
Ev sağ tıklıyorsun, sonra buradan evi işaretleye bastığında evi orada işaretliyor. Ama şimdi değil. Öldüğünde, yoksa buraya ışınlar seni.
Tamam şimdi bastım. Hadi Ekin ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Ama tekneyi koy sonra bana da bir tane verse.
Arkama binebiliyor musun?
Yo, binebilirim ki.
Dur bir.
Bin.
Nasıl bineceğim?
Sağ tık Allah Allah.
Heh. Bindim mi?
Bindim.
Hadi gidiyoruz.
Hadi gidelim. Evet Yavuz'la şu an romantikçe bir şey sürüyoruz.
Evi işaretlediniz mi?
<laughs> Ne?
Evet.
Yok.
Evet.
Kim işaret? Hanginiz işaretlemişti evi?
Ben işaretledim. Bir saniye beklemem lazım benim ışınlanmam için.
Ben de. Hem zaten zaten burada kıracağız.
Tamam, tekrar.
Tekneye bir koysam tekne kırılır mı?
Sana vurursam canın gider mi?
Gitmiyor.
Evi bekliyorum. Hadi sizden ev bekliyorum. Çabuk olun.
Tamam, karşıya geçiyoruz.
Kırmaya geldik.
Gece olursa ölürseniz sizi göreceğim.
Tamam. Hadi.
Ekinn yardımcımız gel. O yardımcılar.
Işınlanacak onlar, merak etme sen. Aa, koyun.
Bitir bitir.
Kendime yapıyorum yatağı şu anda. Sana değil.
Bana ya onun takımı.
Sen ne yapacaksın?
Birimiz öldüğümüzde diğer.
Hayır, hepimiz kendimize yatak yapacağız. O yüzden.
İkiniz şu an bana çalışıyorsunuz.
Evet.
Bana evi yapın çabuk.
Tamam, yapıyorum.
Ekinn ben.
Hadi.
<gasps> Ekinn Ekin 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 Ekin.
Ben odun toplarım, sen git cam filan yap, bir şey yap. Git bölge bul bize.
Neredesin sen?
Sen gel bütün odunları bana ver.
Tamamdır.
Ver hadi, gönder.
Şurada.
Gönder. Gönder gönder.
Ben gidiyorum.
Tamam, hepsini verdin.
Evet.
Diğer küçükleri de ver, dönüştürdüklerini de.
Onlar kalsın ya. Lazım olur kuyu falan.
Evi ben yapıyorum ama.
Ama oha!
Ne oldu?
Oha bak!
Işık saçıyor.
Ne oldu?
Bak ışık saçı.
Evet, ışık saçıyor.
O senin yardımcın her işini koşturuyor.
Evet. Ben şu an odun kırıyorum.
Ekinn boş yer yeter o kadar oldun. Küçük bir ev yap.
Hayır.
Gece oldu.
Sonra
Güzel bir tane yazlık yapmamız lazım.
Güzel yazlık istiyorum.
Evet.
tekne orada hazır bekliyor.
Ve acele edin.
Acele ediyoruz. Akşam oldu Yavuz, kaç.
Ekinn.
Yardımcım gel, bana futbolcu göndereceksin sen. Tamam, ben şu an evi buraya yapıyorum Yavuz gel.
Geliyorum hemen.
Aa, evet, kum biterse filan.
Kumun üstünde olmaz. Kum ya çökerse?
O yüzden. Ben şu an burayı kırıyorum. Kum topluyorum cam için.
Ben senin yanına gelmiyorum.
Cam için kum topluyorum. Niye yanıma gelmiyorsun?
Geliyor.
Gelsene. Ben şu an kum topluyorum.
Ben şu taraflardaydım. Yemek topla, üzüm toplayayım mı üzüm?
Biz ev bölgesini adaya ayarladık. Biz evde nasıl ayarlayacağız? Bastığımız gibi bizi adaya ışınlayacak. Bizi ayarladık.
Tam biz zaten adaya yanmayacağız mı evimize?
Evet.
Hayır.
Evet,
Parayı istiyorum.
He tamam o zaman. Ben şu an eşyalarımı hazırladım. Ben adaya gidiyorum.
ben yemek topluyorum.
Sen de gez. Benim 64 tane kumum var. Değil.
Oğlum.
Allah! Allah, Yavuz kılıçlı futbol.
Geliyor.
Yavuz.
Düşersin, ölürsün.
Ölmem. Çabuk gel buraya, beni gönder. Adidas.
Aa!
Yardım.
Canım az benim de.
Yardımcı. Yardımcı. Seni görüyorum şu anda Yavuz.
Ben yemek yiyorum valla. Ben üzüm yiyorum kendime.
Defolun. Yardımcı. Beni eve.
Yavuz o ölürse
Yo, eve ışınlamadı. Ev bölgesini değiştirdi.
başka bir şey, başka bir seçeneği var.
Neredesin sen?
Ne saçma değişik bir şeydi bu. Eve ışınlamadı beni.
Aha futbol. Ekinn, Ekin kaç, Ekinn kaç.
Ya senin beni eve ışınlaman lazım.
Ekinn tekneye bin, Ekinn tekneye bin, Ekinn tekneye bin, Ekinn.
Eve ışınlamıyor.
Ekinn tekne bin.
Delireceğim. Tekne nerede?
Tekne, Ekin, Ekin.
Yavuz iskelet sıkıyor.
O düşüyordum aşağı. Ekin kaç.
Yavuz! Allah
Tekneye gidin.
Ya tekneyi bulamıyoruz.
Allah! Yavuz ben kaçıyorum.
Ben de kaçıyorum.
Görüşürüz.
Ormana doğru kaçmayın. Orada iyice ölürsünüz.
Ekin gel buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Ben şu an saklandım.
Ada Ekin ada bu tarafta. Ada burada. Tekne de o zaman buralarda bir.
Kaldım şu an, okçu bana sıkıyor.
Ben sana sen bir aha tekne buldum.
Yardıma gel.
Ekin tekne buldum ben seni.
Yavuz Creeper Allah. Allah ecmilemiş şeytan.
Kim geliyor?
Bismillahirrahmanirrahim. Allah Yavuz. Allah.
Tamam Yavuz o tarafta. Yüz yüz.
Yavuz. Yavuz.
Suya atla.
Nerede?
Yavuz'u bul Yavuz, onu bul Yavuz.
Gel bir. Nerede?
Beni bul Yavuz.
Ha?
Gördüm. Geliyorum.
Gel gel. Deniz kurtarıcı.
Creeper şu an bize bakıyor.
Bir.
Yavuz dur, binemiyor. Git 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 git.
Adaya git adaya.
Bas kaptan gidelim. Hadi.
Ekin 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 denize bak. Denize bak.
Gördüm, onu boş ver.
Onu sabah alırız. Bas bas. Ada orada, ada orada, ada orada.
Onu sabah alırız.
Ada orada.
Ne o, denizde ne var?
Denizde portal var. Portalda sandık var ya, onu alacağız. Yavuz şu doğduğumuz adaya git.
Tam gidiyorum orada.
Bizim yardımcılar eve basıyoruz, eve göndermiyor bizi nedense. Şu an ateş böcekleri var etrafta.
Ekin, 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 Ekin sonra gel, sonra geliriz, sonra gel.
Yavuz adamda kask var. Merhabalar.
Oha geldi.
Merhaba.
Ben kaçıyorum Ekin.
Ya kaç adam şimdi.
Hayır hayır kaçma, git git.
Hadi gel, de gel, de gel.
Allah.
Allah!
Bay bay.
Ekin!
<laughs> Gel gel gel. Gel. Sen süremiyorsun ya. Gel buraya gidiyoruz.
Bas gaza, bas!
Gel gidiyoruz.
Bas lan!
Drift atacağım.
Oraya git, Ekin oraya git, ben kapışırım onlarla.
Orada da vardır. Gidin adada mecbur gideceksiniz.
Ekin adaya git, Ekin ben kapışırım. Ekin ben kapışırım.
Peki. Creeper patlatınca, kaybedince göreceksin ben patlatırım.
Ben şu bir yemekleri bir doldurayım. Dur Ekin dur.
Allah'ım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bak ha.
Geldi.
Gel.
İn.
Tam kaçın kaçın kaçın.
Örümceğin işini bitiririz. Örümcek kolay. Geber lan. Gel buraya hadi.
Zombi de kolay.
Hadi. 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 Creeper zor. En zoru Creeper pat diye patlıyor yanımız.
Hayır hayır.
Yavuz arkadan birisi, zombiler üstümüze geliyor Yavuz.
Ekin kaç, Ekin kaç, Ekin kaç, Ekin kaç.
Yavuz. Yavuz.
Tamam hemen 2 dakika şey yapın.
Ekin bin, Ekin bin, Ekin bin.
Ne?
Kumdan kale yapın.
Kumda. Gel ne oldu?
Sen yap ben yap.
Allah! Yavuz adam ya. Balık mı vursam bir tane?
Bize ne?
Neredeyse?
Burada.
Ya ben kum yapıyorum, bunlardan korkan onlar gibi olsun ya.
Kum yapın işte 2 dakika. Yoksa böyle bitti.
Kumdan bir tane kale yapacağım ben bir tane buraya.
Peki. Sen yap.
Ya.
Ekin, Ekin, Ekin iskelet. Ekin canım az, canım az, canım az.
Gel gel, olduğum yere gel. Olduğum yere gel. Acil acil. Ya olduğum yere gel. Evi okladılar ya.
Yani kapat üstü.
Üstü nasıl kapatacağım ben? İskelet. Allah! Yavuz!
Öldü.
Al, Allah.
Oha iskelet.
Lan.
<laughs> Ne oluyor?
<laughs> Oy bak Ekin.
Sizi tuzağa düşürdüler.
Ekin ben kaçıyorum, Ekin ben kaçıyorum.
Çatıyı kapat.
Ekin, Ekin, canım çok az, canım çok az. Etrafım sarılmış. Canım çok.
Allah! Yavuz! Aa!
Hayır Ekin.
<laughs> Yavuz sen devam et. Yavuz devam et.
Yavuz devam et azıcık. Hadi. Hadi.
Çık çık tepeye çık yemek ye.
Hadi yapabilirsin hadi.
Yapacağım ben. İntikamını almadan şuradan şuraya gitme. Bak.
Git kaç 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 git sen ev yap.
Dur dur taktiğe bak, taktiğe bak.
Bari sen ev yap.
Şuraya küçük o zaman.
Tamam.
Ben sığabileceğim yeter bana. Ben sığayım yeter.
Sabaha kadar böyle mi bekleyeceksin?
Bu ara arkadaşın da gelseydi.
Aşağıya doğru kaz. Tamam şimdi üstünü kapa, kumun içinde boğulursun bence.
Ama buldum ne yapacağım ben.
Tamam.
Şunu kır.
Üstü aynen üstünü kapat. Tamam.
Akşama kadar burada kalmalıyım.
Tamam. Aa, <laughs> diğer tarafa geldi. Kır onu. Kır, kırabilirsin. Hadi hadi hadi. Hızlı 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 kapat kapat kapat. Çatını da kapat.
Hadi eyvallah.
Ha. Ben öldüğüm için artık bir şey yapamam ama ben hayaletim şu anda. Yavuz oynayacak. Bütün oyunu Yavuz izleyeceğiz. Yani ben de Yavuz'u izleyeceğim. Yavuz şu an burada. Şu an ben hiçbir şeye karışamam. Allah. Ama Creeper beni patlatabilir.
Ha.
Orayı boş ver. Evet Yavuz şimdi ne yapmayı düşünüyorsun? Koyun var, koyun al. Benim şeyimi de almadın, envanterimdeki eşyaları.
Alacağım.
Onları da al. Bende yün falan vardı. Hatta getireyim sana ya da yok sen getir.
Oha, dünyaya bir şey oldu.
<laughs> Yo, grafikler attı PlayStation 5 sürümü ya. PlayStation 5'e güncelleme geldi.
Evet Yavuz. Şu an evimi bekliyorum.
Evet. Evet şimdi tek ekrandan izliyoruz Yavuz'u, bakalım ne yapacak, tek başına yapabilecek mi? Şuradaki kumları al, benim denizin içindeki kumları al.
Kumları.
Cam yaparsın.
Tamam ben de yapabiliyorum.
Ha.
Şu kaç tane yapabiliyorum? Bence bir 64'lü çıkar buradan.
Bir 64'lük çıktı.
Ve 30.
2 64'lük olmadı.
Üf.
O kumları al, boş yere kum kasılma, bak hemen kenarda.
Nerede?
Bak şuradalar.
Kaç tane var?
50'ye yakın var.
Oha.
Kasıldım. 30-40 falan vardı ya. Tamam.
Bakacağım şimdi. O 20.
23 tane kaldı.
Neyse yeter bize.
Yeter ya, bir şey olmaz.
Oha bakın içine girdiğimde ne oluyor?
<laughs> Evet, grafikler arttığı için şey oldu. Grafik güncellemesi gelmiş PlayStation 5 sürümüne. O yüzden grafikler çok gerçekçi. Baksana güneşe bir bak, doğumuna gün batımına bak.
Tamam Yavuz hadi evi yapmaya başla.
Tamam.
Çünkü video da uzun sürüyor.
Ev yapmaya başlayabiliriz.
Benim evimi yap şu an.
Tamam, evet Amin şu an video evini yap.
Denizin içine doğru istiyorum.
Evet, denizin içine doğru bir balkon gitsin. Tamam, şimdi ben de istiyorum.
Evin ilk katı böyle.
Benim dediğim gibi de yapsın. Ben hayaletim çünkü.
Şöyle şu girişi
Eşit olmadı orayı biraz.
yok bak bir git yardımcı, bir git, bir git.
Neyse bir şey olmaz. <laughs> O sana yardım ediyor.
Beni bir bırak.
Bir dakika, ev konumunu oraya işaretle. Evi oraya spamla.
Aa, doğru.
Evi oraya işaretle.
Sağ tıkla.
Tamam, set home.
Set olma. Tamamdır.
Şimdi tekrar bir bas, ışınlıyor ama uzak bir yerde bas.
Gel bakayım sen.
Uzak bir yerde bir bas bakayım olacak mı?
Olursa bu iş tamam. Hadi ya.
Gel.
Yardımcına git.
Git.
Yeter bu kadar. Gel.
Bas. Şimdi şu bayrağa gel, teleportum. Teleportum. Tamam. Oh, görünmez.
Onu.
Seni eve ışın. Aa, bak burada.
Minecraft'ın en güzel evini yapmak zorundasın.
Evet. En güzel evini. Şu an camlar için bir yer yaptın. He, şu an sana bakıyor.
Gelsene bir saniye. Bir gelsene.
Kitleme onu oraya. Sana yardım eder o.
Tamam gelsin mi? Oradan bir çekil.
Tamam. Ondan eşya falan da alabilirsin.
Boşver.
Ondan odun filan, elmas filan alabilirsin. Al, yapabilirsin. Güzel bir ev istedi abim. Blok kırmakla uğraşamazsın. Ondan kum, istediğin elmas filan. Bak şu elma veriyor ya.
Heh.
İşte ona bas.
Ev yapacağın için Max'la.
Evet, sana toplam kaç tane?
200.
256 tane verecek. Göndere bas. Yes'e bas. O senin için bulacak 11 saniye sonra.
Hadi git.
Bulacak. Getirecek sana.
Çabuk evimi istiyorum.
Evet, evini istiyor abim. Hızlı yapacaksın.
Altı çok küçük olacak ama üstü büyük olacak.
Tamam.
Evet, alt önemli değil. Ben zaten altta yaşamayacağım.
Olur.
Üstte yaşayacağım.
Evet.
Şu arkayı kapatayım, denizden bir şey gelecek, göreceksiniz, saldıracak.
Tamam.
Zaten şu deniz manzarası
Sen yapmayı bilmiyorsun. Nasıl yapacaksın?
ha böyle yapacağım.
Evin çatısı küçük olur ama zıpladığında kafan duvara çarpar.
Orayı yapmayacağım. Orayı merdivenle kaplayacağım.
Merdiven.
Üstte neyle çıkacaksın peki?
Peki.
Şöyle, şöyle, şöyle çık. Şöyle.
Nasıl istiyorsan.
Boğulacaksın ha.
Boğulma. Bak üstte de yapabilirsin çıkıp. Eğileceksin, yavaş yavaş gelip basacaksın.
Dur bir dakika.
Bak gel.
Lan böyle.
Bir sana göstereyim. Çık yukarı.
Dur bir şöyle.
Yukarı çık.
Aha geldi sana Allah.
Yardımcın geldi, bir git. Bak, almış mı? İçeri bırakmıştır bak.
Allah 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 ay Allah Allah.
Ölüyorsun, ölüyorsun. Vermiş mi sana içeriye bir bak. Tıkla ona. Ona bir tıkla. Şimdi bas tekrar. Yo, hala buluyor. Tamam.
İçeriye gireyim bir.
Yukarı bir çık, sana göstereyim bak.
Tamam Ekim, ben bak taktiği buldum bak.
Eğil. Eğil.
Orayı doldurdum ya, şimdi burayı böyle kap.
Tamam, devamını nasıl yapacaksın?
Yardımcım bana odun getirmedi.
Ben ta denizin ortasına kadar istiyorum.
Evet, ta denizin ortasına kadar istiyor.
Yardımcı bana odunumu getirirse dünyanın en mutlu adamı olabilirim. Yani çünkü.
Getirecek sana.
Tam şöyle bir.
Buluyor şu an, odunları buluyor.
Şöyle, hadi. Hadi.
Aa, bitti.
Ay Allah.
Tamam.
Getir bana yeter. Neyse o bulana kadar bari ben de
X'e basmana gerek yok. Şimdi bak eğil, sana öğreteceğim. Eğil bir.
eğildim.
Şimdi yavaş yavaş gel arkana bakarak. Öyle değil. Öne bak biraz. Gel gel. Gel biraz, düşmezsin, gel.
Zaten su düşersen.
Evet, gel biraz. Hı, bak. Ama biraz daha gel. Düşmezsin.
Arkana doğru bakıp yavaş yavaş geleceksin.
Bu kadar yeter mi? Aha.
Aa, getirdi sana itemini getirdi. Git git git.
Nerede nerede nerede?
Git git git.
Ya buraya.
Git içeride git.
Ve orada atla gelmiş.
Orada orada.
Ama ikisi iki burada.
Adam geliyor şu an, vuruyor sana. Sana vuruyor.
Bu ne lan, ne ara gece oldu?
Aa, Yavuz ölecek. Yavuz ölecek. Çabuk git. Can al şeyden, yardımcından.
Hayır hayır, ev hazır değil mi?
Hayır, evin içine gir, yardımcından şey al. Can al yardımcından.
Yardımcı gel.
Tamam, oradan tıkla. Kimse görmüyor seni. Oradan tıkla. Allah'ım, etraf açık hala kapıyı kapat. Bak şu quest list var ya en tepedeki. Bas ona. Şimdi buradan yüzme, öldürme falan diyor ya. Öldürmeye bas, sana güç versin.
Bu.
Evet, ona bas. Tamam, şimdi gidip öldüreceksin onları, sana teşekkürler sana verecek.
Bu kadar yeterli mi?
Evet yeter.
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 Etrafını kapatmış.
Kapat. Balkon yap sadece.
Şöyle.
Hı? Yapabilirsin şu an. Aa, odunun bitti.
Şuraya cam koyacağım. Şöyle cam.
Odunun bitti. Sen şey de getirmiyor sana odun.
Şimdi git odun ara.
Evet.
Akşam akşam.
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yapacaktın.
Keşke ölmeseydim, bana yardım etmişti.
Evet. Ne yapayım, sana yardıma gel dedim. Hala ileride bana diyordun ki neredesin? Bak bir etrafa, ismim yazıyordu zaten. İsmime doğru gelecektin de yapamadın. Gözüne bakarsan duruyor olduğu yerde. Bakmayı kesersen bir şey yapmıyor.
Yersen oh hile.
Bakmayı kesersen sana saldırır ama gözlerine bakarsan duruyor olduğu yerde.
Odun ara. Odun çabuk çabuk çabuk.
Hızlı al odunları, şimdi birisi gelip sana bir vuracak, öleceksin.
Uçacağım.
Arkana bak, arkana bak. Arkana bak.
Aa! Aa! Abi.
Arkana bak, hissettim. Arkana baksana. Sana yüzme hızı versin o zaman. Şeye bak, yüzmeyle kaç. Ya da yok, kaçma. Ev yapıyorsun. Vur hadi.
Gelme, gelme. Gelme, pişman ederim.
Aa, geldi. Çabuk. Vur vur, öldü.
Gelme, pişman ederim. Gelme, pişman ederim seni.
Öldü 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 öldü.
Gelme, pişman ederim. Gelme, pişman ederim.
<laughs> Gelme, pişman, pişman oldun.
<laughs>
Öleceksin, dur. Bir dakika.
Evet. Gün boyunca PlayStation yok.
Hepsi Yavuz yüzünden. Hepsi
Kaybettiğimiz.
Senin yüzünden.
senin geberteceğim oğlum sizi. Hepsi sizin yüzünüzden. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yavuz yüzünden öldük. Kaybettik. 3 gün yok.
Sen öldün.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sen öldün. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Sen öldün.
Bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.
Bye bye.
Senin yüzünden.
Ekinn X ekranda, düşlerim yanımda, level atlarım ben. Oyun dünyasında PS5 elimde, görevler önümde. Bir oyun değil bu, tutkum her bölümde. Ekinn X ekranda, düşlerim yanımda, level atlarım ben. Oyun dünyasında PS5 elimde.